İnmemiş testis iki şekilde karşımıza çıkar. En çok olarak çocuk doğar doğmaz yapılan muayenede testisin skrotumda olmadığı gözükür. İlk 6 ay içinde çocuktan salgılanan testosteron nedeniyle testisin torbaya inme ihtimali vardır ve bu nedenle ilk 6 ay çocuğa bir cerrahi yapılmaz. 6. aydan sonra testisin inmesine sebep olabilecek herhangi bir mekanizma olmadığı için ve testis yukarıda kaldığında ortaya çıkan ısı artışından dolayı etkilendiğinden bu süreden sonra ameliyat etmesi önerilir. İkinci ve daha az görülen testisin inmemesi durumu önceden aşağıda olup daha sonra çocuğun boyunun uzamasıyla yukarıya doğru çıkan testislerdir. Bu da fark edilir fark edilmez ameliyat edilmelidir. Aksi takdirde bunların ileride kısırlık ve testis kanseri olma riskleri normal popülasyona göre artar.